Hepinize merhaba. Bu programın konusu Ridley Scott'ın bin dokuz yüz doksan bir yılında çektiği Thelma ve Louise. Film iki kadının yolculuğunu ve bu yolculuk sırasında yaşadıklarını anlatıyor. Ancak bunu aktarırken geleneksel cinsiyet temsillerini ve politikalarını ters yüz ediyor, kadınlar arasındaki dostluğu öne çıkarıp adalet konusunda sorgulama yapmaya alan açıyor. Film gösterildiği dönem büyük tartışmalar yaratmış. Thelma ve Louise'in yaşadıklarıyla özdeşleşen kadınlar olduğu kadar filmdeki cinsiyet temsillerinden endişe duyanlar da olmuş. Time dergisinin yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan bir tarihli sayısında filmi kapağına ve sayfalarına taşıyıp Thelma ve Louise'in sinirleri neden bu kadar bozduğunu işlemesi de bunun bir göstergesi. Thelma ve Louise'in senaryosu bir kadının elinden çıkmış. Callie Khouri'nin senaryosunun bir Oscar, bir Altın Küre ve bir de BAFTA'sı var. Bu programda Thelma ve Louise'i on başlıkta, on adımda inceleyeceğiz. Öncelikle filmin adı Thelma ve Louise. Filmin adı birkaç açıdan önemli. Öncelikle iki ana karakterin kadın olduğunu ve filmin onların perspektifini yansıtacağını işaret ediyor. Öte yandan Marita Sturken'ın kitabında da vurguladığı üzere filmin İngilizce adında ve anlamına gelen and sözcüğü yerine bu anlama gelen ve işareti tercih edilmiş. Bu tercihten herhangi bir arkadaşlık değil de bir ortaklık, yani partnership söz konusu olduğunu anlıyoruz. Bir diğer noktada Thelma ve Louise'in eski nesil isimler olması. Küçük kasabalarda yaşayan büyük annelerin ya da kadınların isimlerini çağrıştırıyor. Bulundukları yerlerden, konumlardan dışarı çıkmamış, oyunu pek de adil olmayan kurallara göre oynamak zorunda kalan kadınlar. İki ana karakteri izlerken bu bakış açısı bize yardımcı olabilir. İki, bir yol filmi olarak Thelma ve Louise. Yol filmlerinin tarihsel sürecine baktığımızda bu filmlerde yola çıkmak, yolda olmak çoğunlukla erkeklerin alanındadır. Homeros'un Odysseia destanında bile bu gözlemlenebilir.
Çok bilinen bin dokuz yüz altmış dokuz tarihli yol filmlerinden Dennis Hopper ve Peter Fonda'lı Easy Rider ya da Robert Redford ve Paul Newman'lı Butch Cassidy and the Sundance Kid. Bu tür filmler çoğunlukla bir erkeğin ya da buddies olarak tanımlanan iki dost erkeğin öne çıktığı hikayeler sunar. Thelma ve Louise işte yol filmlerindeki bu geleneği ters yüz eder ve kadınları merkeze yerleştirir. Kocasının duygusuzluğu ve baskısından bıkmış naif Thelma ve sevgilisiyle ilişkisinde çok da mutlu olamayan Louise, kısa bir hafta sonu gezisi için yola çıkarlar. Yol artık erkeklerin hegemonyasında değildir. Thelma ve Louise maceraya açılmıştır. Erkeklerse onları bekleyen konumuna itilmişlerdir. üç. Yola çıkmanın aracı. Yol filmlerinde araçlar hiç kuşkusuz büyük önem taşır. Little Miss Sunshine'daki sarı minibüs, Luck'ta Tom Hardy'nin kullandığı B M W, The Motorcycle Diaries'de motosiklet ve Thelma ve Louise'de göz alıcı bir bin dokuz yüz altmış altı model Thunderbird vardır. Thunderbird, Thelma ve Louise'in yaşamlarında deneyimledikleri sınırlar ya da tatminsizliklerle zıtlık teşkil eder. Kadınlara hareket edebilme, uzaklaşabilme, özgürlük alanı sağlar. Thunderbird, Thelma ve Louise'le beraber filmdeki üçüncü ana karakterdir. dört. Yolculuğun anlamı. Yol filmlerinde yola çıkmanın nedenleri çeşitlidir. İnsanı, dünyayı, kültürleri, kendini tanımak, kendinden, siyasi baskıdan, toplumdan kaçmak. Thelma ve Louise'de ise iki ana karakter, erkek egemenliğinin empoze ettiği yaşam biçimlerinden uzaklaşıp bir hafta sonu tatili için yola çıkarlar. Beklenmedik olaylar sonucu kanun kaçağına dönüşürler. Bu çerçevede gelişen yolculuk, iki kadının yaşadığı müthiş değişime zemin hazırlar ve eril cinsiyet politikalarına başkaldırıya dönüşür. beş. Filmdeki erkekler. Thelma ve Louise, toksik ve hegemonik erkeklik temsilleriyle dolu olan bir filmdir. Thelma'nın kocası Daryl bir maço, Louise'in erkek arkadaşı ise sadece kovalamayı ve karşısındakini kontrol edebildiğinde sevecen olabilen bir erkektir. J D fiziksel yanını kullanan manipülatif bir hırsız, Harlan da tecavüzcüdür.
Kamyon şoförü ise mide bulandırıcı sözde şakalarıyla cinsiyetçidir. Polis memuru Hal ise diğer polislerin yanında daha ılımlı bir karakter olarak görünür. Onun temsil edilme şekliyle adalet sisteminin kadınları koruyamadığını anlamış oluruz. Hal, kadınları korumaya çalışsa da mücadele etmede yetersizdir. Üstlerine karşı koyacak kudrete sahip değildir. Filmdeki erkeklerin temsil edilme şekilleri ilk başta basma kalıp gelebilir. Bazılarını kızdırmış da olabilir. Ancak bu temsil edilme şeklinin bir mantığı vardır. Bu toksik kişilikler ataerkil sosyal düzen içinde kadınları baskılayan temel yapı taşlarının ne olduğunu ve bunun nasıl işlediğini göstermek için filmde yerlerini almışlardır. altı. Film boyunca rastladığımız erkeklik imgeleri. Thelma ve Louise'in yolculukları bir özgürleşme yolculuğu olsa da karşılarına devamlı onları geri dönmeye, durdurmaya zorlayan modern dünyanın araç gereçleri çıkar. Helikopterler, polis arabaları ve silahları, güvenlik kameraları, dinleme cihazları. Tüm bunlar kadınları eski konumlarına geri almak ya da cezalandırmak için kullanılan hegemonik aygıtlardır. Müstehcen hareketleriyle kamyon şoförü defalarca Thelma ve Louise'in yoluna çıkar. Kullandığı uzun kamyon fallusu simgeler. Thelma ve Louise'in erkeklik simgesi tabancalarıyla bu kamyonu imha etmeleri fallusun yani toksik erkekliğin reddi ya da imhası olarak düşünülebilir. yedi. İstismar, tecavüz ve kadınlar. Thelma ve Louise kadına uygulanan şiddeti, tecavüzü kadınların perspektifinden anlatır. Harlan'ın Thelma'yla dans etme şekli şiddetin kılık değiştirmiş halidir. Sonrasında Harlan'ı tecavüze yeltenirken görürüz. Louise'in Harlan'ı öldürdükten sonra olayı polise bildirmeden kaçmaları, adalet sisteminin ve sosyal düzenin kadını korumadaki isteksizliğiyle ilgilidir. Filmde Louise, Teksas'tan geçmeden Meksika'ya varmayı hedefler. Çünkü burası Louise'in önceki yaşantısında cinsel şiddeti yaşadığı yerdir. Filmde anlatıldığı şekliyle Teksas, Amerika'daki erkek egemenliğinin sembolüdür. Babanın, kocanın, devletin kanunlarını simgeler. İşte bu nedenle iki kadın karakter kendilerini Teksas'tan uzak tutmaya çalışır.
sekiz. Western filmleri ve Thelma ve Louise. Programın başında Thelma ve Louise'in yol filmlerini ters yüz ettiğinden bahsetmiştim. Filmin yararlandığı bir diğer tür sineması örneği de Western sinemasıdır. Western filmlerindeki Amerika'nın uçsuz bucaksız görüntüsü ve ufuk çizgilerini hatırlayalım. Thelma ve Louise bundan yararlanır. Filmin en başında Thelma'nın evindeki karanlık ve dağınık ortama şahit oluruz. Louise'in çalıştığı lokantada ise herkes birbirine çok yakındır, sıkışmışlık duygusu vardır. Oysa yolculuk sırasında alan ve mekan kullanımı farklıdır. Western filmlerinde erkeklerin kullanımındaki o açık alan ve bunun getirdiği ferahlık duygusu Thelma ve Louise'in hizmetindedir artık. Buna karşın evde geride kalan erkekler kapalı mekanlara hapsolmuşlardır. dokuz. Filmdeki diğer anlam taşıyıcılar. Örneğin Thelma'nın kıyafetleri. Yolculuğun en başında Thelma'yı beyaz, fırfırlı bir kıyafet içinde görürüz. Naiftir, çocuksudur. Ancak yol aldıkça karakterler değişime uğrar. Sonlara doğru Thelma'yı kot pantolonu ve siyah tişörtü içinde görürüz. Tişörtün üzerinde bir kuru kafa görseli vardır. Ve tişörtün üstündeki Driving My Life yazısı da kontrolün artık Thelma'da olduğunu anlatır. Thelma'nın yüzüğünü motelde bırakması, kamyon şoförünün şapkasını takması yine Thelma'nın değişimini anlatan diğer örneklerdir. Ve aynalar. Yol boyunca Thelma'yı Louise'in arabasındaki yan aynaya bakarken görürüz. Her defasında kendisine yeni kimlikler yükleyerek komiklikler yapar. Thelma ve Louise hayatlarına yeni perspektiflerden bakarlar. Aynaya bakma ya da bakmama yaşadıkları değişimi yansıtır. Thelma'nın dikiz aynasından J D'yi yani Brad Pitt'i izlediği anlarda dikkat çeker. Burada erkek cinsel objeye dönüşür. Bakan kadın bakılan erkek olur. Geleneksel olanın dışındadır bu. Ve filmdeki silahlar. Filmde kadınların silah kullanması da dikkat çeker. Filmi bu yanıyla eleştirenler olmuştur. Ancak bu eleştiri erkeklerin erkeklik simgeleri ellerinden alındığı için olabilir mi? Ya da bu hareketin ardındaki nedenleri görmezden gelmekle ilgili olabilir mi?
Ve diğer anlam taşıyıcılar, filmin başında ve sonunda gördüğümüz Polaroid fotoğraf. Bu fotoğraf filmde iki farklı anda ve şekilde kullanılır. Ve filmin müzikleri, örneğin Marianne Faithfull'un seslendirdiği The Ballad of Lucy Jordan ve B B King şarkısı Better Not Look Down. Polaroid fotoğraf ve filmin müzikleri. Bunlar filmde hangi anlamları taşır? Bu konudaki tartışmayı da sizlere bırakmak isterim. Düşüncelerinizi lütfen yorumlara ekleyiniz. on. Filmin finali. Thelma ve Louise'in final anları sinema tarihinin belki de en çok konuşulan anlarındandır. Helikopterler, polis arabaları, polislerin silahları doldurup hazır hale getirmeleri hegemonik erkekliği hatırlatır. İki kadına karşı konumlanmışlardır. Ancak Thelma ve Louise dur ihtarına kulak asmazlar. Yolculuk onlara özgürlüğü ve arkadaşlığı anlatmıştır. Bu sahnelerde iki kadının birbirine baktığı anlar dikkat çeker. Eril bakışı geride bırakıp kontrolü ele alır ve büyük kanyonun boşluğuna doğru gaza basarlar. Thelma, Louise ve Thunderbird. İşte tam o boşluk anındayken, havada asılıyken film karesi donar. Filmin finali konusundaki düşüncelerinizi sizler de yorumlara ekleyebilirsiniz. Ve bir not, Thelma ve Louise'in bir parodisini Simpsons'ın beşinci sezon altıncı bölümü olan Marge on the Lam'de izleyebilirsiniz. Bu programda on maddede on adımda Thelma ve Louise'i konuşmuş olduk. Programı faydalı bulduysanız lütfen beğeni tuşuna basın ve kanalıma abone olun. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.